Atalarımızdan bizlere miras kalan masallarımızı yaşatan çocuklarımıza destek için izle, beğen ve yoruma masal anlat yaz.
Hepinize merhabalar. Ben Yusuf Sefa Karakuş. Tokat Turhal Çevlikler İlkokul 4B sınıfı öğrencilerindenim. Hazırsanız bugün size atasözünden alınmış bir metni anlatacağım. Metnimizin başlığı ayağını yorganına göre uzat. Bir varmış bir yokmuş. Baktım ki tarlaya bir gün bir karpuz çekirdeği düşmüş. Karpuz büyümüş, kocaman olmuş. Aldım elime bıçağımı, koştum tarlaya doğru. Vardım tarlaya. Karpuzu kestim tam ortasından. Bir de karpuzun içine baktım ki ne göreyim? Karpuzun içinde bir şehir. Girdim içine ben de yıkanayım paklanayım diye. Buldum bir hamam. Hamamın kurnası var, tası yok. Orada gördüm bir adam. Kendisi var, başında fesi yok. Oturdum yanına, anlattım başlamaya. Bir varmış, bir yokmuş. Uzak ülkelerin birinde padişah yorgancıları sarayına toplamış ve şöyle demiş. Siz bana birer kitap yorgan dikeceksiniz. En iyi yorganı seçip değerlendireceğim demiş. Ve yorgancılar da padişaha yorgan dikmenin çok zor bir iş olduğunu anlamışlar. Hepsi bütün ustalıklarını ve yeteneklerini göstererek kitap yorganlarını dikip bırakmışlar. Ama bunlar gündüz ayrılmış. Gece olmamasını beklemişler. Padişah her gece bir yorgancının sırdığı yorganları üzerine örtermiş. Kimi zaman yorganı başına doğru çeker. Bu yorgan çok kısa olmuş, ayaklarım dışarıda kaldı dermiş. Bir zaman da ayaklarını toplar, bu yorgan çok kısa olmuş, ayaklarım kısa kaldı dermiş. Yani her yorgancının diktiği yorgana bir bahanesi varmış. Ve uzak ülkelerin birinden bir yorgancı bu haberi almış. O da bir kitap yorgan dikip padişaha getirmiş. Padişah tamam, bu gece de senin yorganını üzerime örteceğim demiş. Ve bu yorgancı öyle bütün yorgancılar gibi ayrılmamış. Gece olmasını beklemiş. Gece olunca padişahın üzerine kendi yorganını örtmüş ve padişah yine aynı şey yapmış. Yorganı kafasına doğru çekmiş.
Ayaklarım dışarıda kaldı, bu yorgan çok kısa olmuş demiş. Hemen oradan yorgancı bir dal arayışına düşmüş. Bulmuş, padişahın ayağını dürtmüş. Padişahım, ayağınızı yorganınıza göre uzatın demiş. Padişah da ona dönerek şöyle demiş. Tamam, sen kazandın. Ben aslında da kendime bir yorgan aramıyordum. Sarayın işlerini yapıp süslenip püslenmeyen bir kişi arıyordum. O da sendin. Bu yüzden seni yanıma almak isterim demiş. Yorgancı da bunu kabul etmiş ve ondan sonra sarayda halı hatırı sorulan, danışılan bir kişi olmuş. Gökten üç elma düşmüş. Biri masalı anlatanın başına, biri masal dinleyenin başına, bir de aç gözü olmayan insanların çocuklarının başına düşmüş. Ve bu hikayemiz de burada bitmiş.
Atalarımızdan bizlere miras kalan masallarımızı yaşatan çocuklarımıza destek için izle, beğen ve yoruma masal anlat yaz.